Vahim bir görüntü bana göre şimdi gelecek ekranlarınıza. Biliyorsunuz alışveriş merkezlerine artık girişte HES kodu uygulaması başladı. Yani içeri girmeden önce o HES kodunu göstereceksiniz. Ne oldu dersiniz? O denetimin ilk gününden hangi manzaralar yansıdı, o gelecek ekranlarınıza. Alışveriş merkezlerinin önünde bütün uyarılara rağmen uzun kuyruklar oluştu.
Lütfen HES kodlarımızı hazır tutalım.
B5 A8.
HES kodu uygulaması başladı, AVM'lerin önünde uzun kuyruklar oluştu.
Önünüzde de biraz sıra var aslında, bekleyecek misiniz?
Mecbur bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
HES kodunuz var mıydı efendim?
Abi HES kodum var ya.
O yüzden rahatlıkla girebiliyorsunuz.
Evet.
HES kodu olmayan içeri alınmadı.
Bu tarafa alalım biz sizi. HES kodu indirmeniz gerekiyor.
Bazı vatandaşlar AVM'lerdeki HES kodu uygulamasına hazırlıksız yakalandı. Daha önce hiç HES kodu almamış olanlar güvenlik görevlilerinden yardım istemek zorunda kaldı.
Geri gelin.
Tamam.
Bir daha geri gelin.
Tamam. Şimdi size kod gelecek. Kod gönder. Bakın şu kod geldi. Tamam, giriş.
Kodu bana okuyun.
Kapılarda güvenlik görevlisi sayısı arttırıldı, iş bölümü yapıldı. Kimi HES kodunu kontrol etti, kimi ateş ölçtü.
Bu uygulama yeni başladı ama bilmeyenler de var. Bu yüzden AVM'lerin önünde uzun kuyruklar oluşuyor.
Evet, doğrudur. Alışacaklar ister istemez.
Turistlerin ne yeni önlemlerden ne de HES kodundan haberleri vardı.
I don't know how to do it. I'm trying to download it right now.
Dil problemi de eklenince zor anlar yaşandı.
HES kod. What is HES code? What is? Söylesene HES kod ne oldu?
HES code is the application for you. It shows if you have the coronavirus or you are at the risk group or not.
AVM'lerdeki yoğunluk kapanış saatine kadar devam etti.
Anladığımız kadarıyla turistlere